yedinci Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz altı S D R Dikey Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. yedinci Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. S D R Dikey Yayıncılık sayfa yüz altı Etkinlik Fil Suresine neden bu ad verilmiş olabilir? Düşününüz. Cevap, Mekke devrinde nizil olmuştur, beş ayettir. Adını ilk ayette geçen F L kelimesinden alır. Konusu, Hazreti Peygamber'in doğduğu yıl veya ondan biraz önce vuku bulan ve tarihte Fil vakası adıyla anılan Kabe'ye saldırı olayıdır. yedinci Sınıf S D R Dikey Yayınları Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı sayfa yüz altı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.